Arkadaşlar bugün Larin'i izleyeceğiz, TikTok videoları arkadaşlar. Arkadaşlar kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın. Birisi abonelikten çıkmış, birisinden abone istedim arkadaşlar. otuz altı abone olmuşuz yani. Arkadaşlar kırk abone olmak üzereyiz. Onun için Brawl Pass'i etkinleştireceğim arkadaşlar. kırk abone de e, olabiliriz. kırk abone de başarabiliriz. Arkadaşlar Larin'i izliyoruz ve başlayalım Larin'i izlemeye arkadaşlar. Siz de Larin'i izleyeceksiniz. Larin yazıp e, bulabilirsiniz yani arkadaşlar. Arkadaşlar başlatalım şimdi. Yani bu video on üç dakika olacak, elli altı saniye. Arkadaşlar yani başlatalım biz. Bu ne şimdi? Bu ne? Yani arkadaşlar Larin hafta içi yapacak artık TikTok videoları. Ne? O ne? O renk yapmışlar, çok güzel olmuş arkadaşlar. Evet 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 geliyor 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 geliyor. Geliyor, bu kadar. Bu ne? Aa! Kılıçver. Mortis nasıl? Aa evet bu. Fena. Evet arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Abone olana ben çıkıyorum arkadaşlar. Amber çıkıyor. Abone olana Amber çıkıyor. Evet, Colette çıkacak yorum yapana. Beğeni atana ben çıkıyorum evet. Beğeni atın arkadaşlar. Yorum. Yorumlarım kapalı. Allah kahretsin arkadaşlar. Keşke açık olsa. Doğru, öldürecek ki onu. Aa öldürdü. Aa öldün sen de. Öldürdün. Helal. Montaj mı yapmış be? Montaj yapmış. Pomba. Ay pomba diyorum, bomba. Oh, güzel. Şimdi güzel işte. Bu ne? Arkadaşlar Tara bulacak. Abo. Ne yapıyorsun bari? Piper. Ne yapıyorsun?
Bu ne şimdi? Aa. Kötü oldu. Nita ile Leon sevgiliydi ama artık değil. Bye bye Nita'ya. Aa, gol. Kim attı bu golü? Aa, gol. Kaç yaşındasın? yirmi bir mi? Neyse. Ne? yirmi bir mi? Anlamadım. Aa, bunu şey yapmış arkadaşlar, hızlandırmışlar. Bir tane videomu hızlandırdım arkadaşlar ben. Arkadaşlar bir tane videomu hızlandırdım. Çok komik arkadaşlar. Siz de videomu hızlandırmayı unutmayın ve yavaşlatmayı unutmayın arkadaşlar. Yani. Bu ne? Ne yapıyorlar? Y harfi mi yapıyorlar? Bu ne? Aa! Böyle yaptılar. Neden? Ne yaptılar? Aa, pervane yapacaklar. Hani var ya, ekmek yapılıyor. Bu ne? Sesi göz yapmışlar. Atabileceğim mi? Kim var? At, attı ama kim var? Colt varmış. Hayırlı olsun, öldün orada. Colt diyecekmişim. Ama ölmedi. Ve Colt mu çıktı? Me Max çıktı. Noel Baba. Dynamike Noel Baba olmuş. Hayırlı olsun Noel Baba. Dynamike bombacıydı eskiden. Öldün.
Anne keşke küçükken betona oturma karnın ağrır diyeceğine aşık olma kalbin ağrır deseydi.
Aga be.
Hep Y B J, hep Y B J, hep Y B J bu videoda.
Tamam abi kızma, seni de koyarız.
Hocam, hocam. Bu ne? Ya diyor hocam. Hocam ne hocam? Puan ver diyor. Arkadaşlar ben de TikTok videoları yapabilirim. Güzel yapmış. Adam güzel yapmış bence. Larin güzel yapmış. Yunanistanlılar. Bu ne şimdi, Yunanistan mı? Yunanistan neden çıkıyor? Larin'de değil miyiz biz ya? Larin'deyiz. Arkadaşlar.
Eve hırsız girmemesi için bardak koyun diyorlardı.
Ya bardaktan korkulur. Piper şeyde. Bibi. O ne ki? Gol mü atacaksın? Nub'a benziyor ama gol attım. Baksana arkadaşlar. Baksanıza. Ne yapmışlar? Sanki Berat Ali Yılmaz. Arkadaşlar iki gündür, ay üç gündür video yapmıyordum bu arada. Arkadaşlar. Üç gündür video yapmıyordum ve başlattım. Bence Spike. Jenny geldi, Rico geldi, Daryl geldi, Leon geldi. Lan Spike'ı verdi. Ha, verdi Spike. Adam Türklü ve o ne? Piper, B, B, Jesse, Mortis. Ben Aa, Piper. Ha, Piper seçtim. Mortis ne? Ha, Mortis bu. Evet. Ya goldür o ya. Evet ya. Evet be gol. Ya bak yine gol. Yine yine ölsem bile yetmez. Gol olur ya. Ya yine gol. Normal neden atmıyorsun ki anlayamıyorum ben arkadaşlar. Normal neden atmıyorsunuz? Ya yine gol ya. Yine gol ya. Oradan Piper sıksa. Abo abo müziği başlattı. Ya. Bu nasıl müzik? Gaza gelinir mi lan bununla? Bu, bu hangi YouTuber be? Hiç böyle bir YouTuber görmedim. Sen YouTuber değil bu, YouTuber değil. Onluk oldun hadi, Ka- kazandı. on bir oldu. Polete ne? Polete kim? Polete. Atamıyor ya. Noob ya adam. Öldür. Evet. Öldün öldün. Bu ne şimdi? Sola gidelim. Ay sola gidelim, yanından geçelim. Sonu bile bile arabama bine, arabana binelim. Sola. Yanından geçelim. Sonu bile bile arabana binelim. Öyle bir şarkı mı var? Ben de okuyorum ya.
Büyüttüm ekran. <laughs> Arkadaşlar bu ne şimdi? Böyle bir şarkı var. Eski Piper. Amber çıkınca böyle böyle. Kıtır kıtır ne ki? Kıtır ne ki? Yorgunluk sağlar. Öldürdün. Bitmedi mi be bu? YouTuber'ların YouTube. Bu ne? Nasıl yapmış ya Larin? Larin.
Efendim kendine geliyor.
Yok yok gelmiyorum. Hala uyuyorum. Kalk lan kalk. Şuna bak nasıl da rol yapıyor. Kalk hadi. Askerlik yan gelip yatmaya.
Arkadaşlar bu son videomuz. Evet evet. Videomuz bitmek üzere çünkü.
Korkudan.
Bu da pişik olmuş, sonra da yürüyeceğim.
Ulan ne biçim askersin sen? Arkadaşların ne halde görmüyor musun?
Ölmüş.
Pişik oldun diye gazi madalyası mı takacağız hıyar?
Babacım bak, annemle kavga etmeyin diye akşam yemeğini ben yapıyorum. Lütfen barışın.
Annen nerede?
Annem sen kavga ettin, ağlattın onu. Niye? Sen ne yaptın? Ben de yemek hazırlıyorum.
Ay Enes Batur'un sesi bu.
Kim gelecek baba?
Uzaktan bir akrabamız. Aysel teyze.
Aysel teyze. Ne yapacaksınız Aysel'le?
Ee, kızım sen şimdi yurt dışına gidecek mi ya?
Ne yurt dışına gitmesi baba? Baba!
Bu ne?
Yurt dışına gitmesi baba!
Kızım bağırma, yakındayım.
Baba!
Bana bak. Bana bak. Ben geleceğim. Ama işlerim bitsin. Aysel de
Enes Batur'un sesi arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kanala like yapıp like atıp ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.